İyi günler, buyurun.
Ya bize elektrik kaç saattir yok, oruçludur, hastamız var ya, elektriği bırakın gerçekten, su yok, hiçbir şey yok. dört beş saattir yok ya, Allah'tan korkun.
İsim soy isim alabilir miyim?
Murat Taşkıran.
Nereden arıyorsunuz?
Koyulu köyünde. De- Derik Koyulu köyü.
Mardin Derik. Genel olarak mı yok Murat Bey?
Evet. Evet, elektrik yok, hiçbir şey yok. Hasta da var yani ölümde şimdi ölebilir.
Neden mi yok efendim?
He?
Köy geneli mi yok elektriğiniz?
Evet evet, köy genelinde elektrik şu an yok ya, oruçludur, insan günahtır. Yani yemeklerini yapıyor şimdi, küçük de yok yani üzerinde yemek yapması. Nerede yemek yapacağız?
Kayıt oluşturuyorum. Bir bilgi destek olurlar size.
Tandır da yok. Ha?
Kayıt oluşturdum. Bir bilgilendirme yok. Ekip bakar
Hasta da var, buhar da. Buharım az kaldı. Yani şimdi buhara hani elektriğe koyuyorum ya. Buhar da bitmek üzere.
Geçmiş olsun. Kaydınızı ilettim.
Teşekkürler.
Ekip destek olur size.
doksan yaşında eli kırılmış. Yani bugün yarın ölebilir yani. Hemen de olabilir.
Kayıt oluşturdum efendim. Ekip bakacak bölgenize.
Hanımefendi lütfen bir şey yapın ya. Vallahi ne yapacağımı bilmiyorum. Şunu ha, ha, kadın ağlıyor. Şu anda da ağlıyor.
Tamam, kaydınız iletildi birimde şu an.
Gelecek elektrik değil mi? Yani gelecek.
Ekibe ilettim. Arıza ekipleri bakacak efendim.
E İnşallah ya. Vallahi öyle olmaz. Oruçluyuz. Yani beddua etmek istemiyorum ha. Beddua etsem yani tutabilir onlara. Bu elektrikte yani bugün de ya bu ma- mübarek günde.
Kaydınızı oluşturdum birimde şu an Murat Bey.
E tamam efendim, yardımcı olun gerçekten.
Herkes kaydı oluşturuyor ama elektriği gelemiyor.
Vallahi çok zor vallahi. Olma or oruçlu olmasa şimdi susuzluktan böyle yani öyle şey öyle bilirim yani. Su da yok yani.
Birimde zaten şu an kaydınız Murat Bey.
Tamam efendim, inşallah gelecek. Ben siz.
İnşallah iyi günler dilerim.
İyi günler efendim.
Amin.